Arkadaşlar ben Onur, yani Tırcı Onur. Bugün sizlerle yollarda ne yapıyoruz? O yollarda gidiyoruz. Başladı. Ve şu an Samsun'dayız. Yani Perşembe, Çarşamba. Bu arada Perşembe demişken Perşembe, Perşembe, Perşembe diz. Yani tırımız var burada. Tırımız Tırımız e, Skyne, yeni tır aldım. Bu ilk videom olabilir ama yeni tırımız çok güzeldir. Haberiniz olsun. Şu an yükü yük almak için içeri giriyoruz. Ve girdik. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün işte. Geldim işte dostum. O yüz yirmi yedi kilometre Niksar'a gidiyor Terme'den. Arkadaşlar bu videonun altına yorumlar yazın. Uzun yol mu alayım, kısa yol mu alayım? Mesela uzun yol bin kilometrelik, kısa yol yüz elli kilometre falandır. Mesela Ankara'ya gidebiliriz. Kaç ton bakalım? beş yüz otuz üç. Ankara'ya gidebiliriz. Daha önce Ankara'ya gidenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ve Ankara'ya gidelim bence. Ne dersiniz? Gidelim mi? Gidelim. Allah, geri geri gidiyormuşuz. Belki uyanıyor bir saniyede uğraşmalı bile. Arkadaşlar ilk videolar biraz sıkıcı olabilir. İleride doğru abonem beş aboneye geçerse abonem daha çok şey yapmaya çalışacağım. Daha güldürmeli, daha güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Çok iyi bir usta şoför olduğumu söylemiş miydim? Mesela bakın, bu bir usta şoförlük eseridir. Bunu arada göremezsiniz. Bakın mesela şöyle dönemiyorum. Ve yolumuza çıktık. Bismillah dedik. Önümüzden Nihat gidiyor. Nihat'a bu videoyu izliyorsa selam söylüyoruz Nihat'a. Arkamızdan bir tırcımız daha geliyor. Bu arada arkadaşlar e, bu ilk videomuz olduğu için sıkıcıdır. Daha sonraki videolarda şey yapacağız. Güldürmeli, eğlenceli şeyler yapacağız. Siz beklemede kalın. beş aboneye geçsin.
beş aboneye geçtiği zaman eğlenceli şeyler gelecek. Başka oyunlar gelecek. İstediğiniz oyunu yazın, yükleyip oynayacağım. Geçemediğiniz bölüm olursa sorun, oynayacağım. Mazotumuz az ama olsun. İleriden alırız. Size bu arada bir e, espri yapayım. Eren Elmalı, Eren Armutlu. Anladınız mı? Ha, anlamadınız. Bu arada arkadaşlar bu oyunun bir tane şey var. Bug'ı var. Mesela e, yakıtınız bittiğini düşün. üç yakıt bitince üç bin liraya yüz elli litre yakıt veriyor. Ama normalde üç bine yüz litre yakıt alabiliyorsun. Bu da oyunun bir bug'ı. Bug'ı. En sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara bırakabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ve tır oyunlarda ben mesela en sevdiğim oyun P U B G'dir. Tır oyununu da severim tabi. FIFA oynarım. İsterseniz P E S oynarım. Yani ev futbol. İstediğiniz oyunu oynayabilirim. Şu an gaza bastım. yüz on beş, yüz on altı. İleride bir mazot alacağız bir yerde. Siz nerelisiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben S P L'yim, yani Giresunluyum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Videomuz biraz sıkıcıdır. Olsun. İleride bu videonun şarkılar, şarkılı hale gelecek. Öyle işte arkadaşlar. Bak mesela usta şoför olduğumu buradan belli ediyorum değil mi? Sıkılıyorsanız yorumlara yazın. Ben size daha eğlenceli videolar çekeceğim. Bakın mesela şu an yüzde gidiyoruz. Belki yanıyorsun sonunda ulaşmalı gibi. Doğuş Turizm. Selamünaleyküm. Hmm. Mesela bakın. Doğuş Turizm önümüzde gidiyor. Allah, viraj alamadık arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Arabamızı modifiye edeceğiz. İstediğiniz şeyleri modifiye. Mesela ben size göstereceğim bir sonraki videomda.
Ee, mesela şu sarı ışık takın deyin, sarı ışık takayım. Türk bayrağı takın deyin. Türk bayrağını zaten her zaman takacağız. Türk olmayan izlemesin bu videoyu bence. Ha, Türk olan da sonuna kadar izlesin, ab-, beğenip abone olsun. İlk aboneme hediyem var. İlk aboneme hangi takımlı olduğunu bana yazsın. Ve ona olduğu takımlı formayı göndereceğim. Yani atıyorum Galatasaraylı, Galatasaray forması göndereceğim. Fenerbahçeli, Fenerbahçe forması göndereceğim. Beşiktaşlı, Beşiktaş forması, Trabzonlu, Trabzon forması. Mesela ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş kötü gidebilir, olsun. Ama her takıma saygım vardır. Şampiyonlar Ligi maçı vardı dün akşam. Fenerbahçe Benfica. Fenerbahçe maç beraber bitti. Olsun. Bu akşam mesela playoff'ta Beşiktaş'ın maçı var. Geçen Barış Alper'in golü, Mauro Icardi'nin golü, gollerle beraber Karagümrük'ü yendi Galatasaray. Karagümrük de iyi bir takım. Galatasaray da iyi bir takım. Galatasaraylı olanlar beğensin. Her videonun altına ilk yorumu en çok beğeni alan kişiye form hediyem var. Tabi başka hediyelerimiz de olacaktır. Mesela şu an arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Trabzon'un oyunda Trabzon'un altında bir yol var. Ee, çok dik. Yolu çıkana kadar öldüm. Çok güzel bir yol ama. Güzel şeyler var da işte. Hayat da aslında güzeldi. Güzel şeyler var. Bazen sıkıcı olabiliyor ama güzeldir. Yakıtımız bitmişti mesela bakın. Tam da yakıt istasyonu önümde bitmiş. Ben oraya yetişebilir miyim? Yetişemem. Bakın mesela şöyle sağ çektik. Bekledik mesela. Ha bakın yüz on dört litre iki bin dokuz yüz yirmi üç liraya kesti. Bakın arabayı çalıştırdım. Bak mesela bu tırcının yaptığı ayıp bir şey.
Çok ayıp hem de bakın. Ben şimdi burada sıkıştım. Ne oldu? Hiçbir şey. Böyle şeyler yapmamalıyız arkadaşlar. Bu videoyu, bu videoda bu yolun hepsini tamamlamayız muhtemelen. Tamamlamaya isteyim ama tamamlama, tamamlama konuşmak istiyorum Türkçe. Tamamlamamalı, tamamlamay arkadaşlar biraz dilimde bozukluk olabilir. Biraz da değil, çok da bozukluk oluyor. Tamamlamalı, tamamlamalı, tamamlayamayız zaten. O yüzden bu videonun ikincisini bekleyin. Bu video siz beğenirseniz çok uzun gider. Bir de yeni bir futbol oyunu çıkmış. Kendi takımını kuruyorsun ve birinci lig, ikinci ligden başlayıp Süper Lig'e çıkmaya çalışıyorsun. Onu istiyorsanız onu da çekebilirim. Ama ne oldu, kanalıma abone olun. Öyle arkadaşlar, şu an bastım gaza, yüz otuzda falan gidiyorum. Bu oyunda bir de bir bug var. Mesela önümdeki göstergede yüz otuz gösteriyor ama geride yüz yirmi dokuz gösteriyor farkındaysanız. Bir de bence bu oyuna yenilikler eklenmesi gerekiyor. Mesela teybinin açılıp çalışması lazım mesela, ya da orada bir fotoğraf olabilir. Güzel şeylerin olması gerek.
Düz devam.
Düz, dümdüz devam ediyoruz. Mesela bir yoldan gitmeye çalışıyorum ama çok da yoldan gidemiyoruz. Yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz arkadaşlar. Şu an elimi hiç gazdan bir kere çektim. Usta şoförüm, çok usta bir şoför değilim diyemem. Videonun başında gördük zaten. <laughs> Top oynamayı severim.
Düz devam.
Ee, bir de takım kurma şeyimiz olacak. Belki takım kuracağım. Mesela atıyorum Ahmet Mehmet. Me Tabii Giresun'da yaşayanlardan seçeceğim mesela. Ee, diyor sen hangi mevkide iyisin? Defans. Defansta seni koyacağım. Tabii hep seni koyacak değilim. Yedekler de olacak. Bunların karşılığında maç yapacağız başkalarıyla. Ve maçı yenersek herkese e, istediğini alınacak. Tabii belli bir limiti olacak. Atıyorum mesela yüz lira. yüz lirada bir limit olacak.
Öyle işte arkadaşlar. Bakın şimdi yüz otuzla buraya girersek biz buradan çarparız bir yere illa. Çarpmazsak da bu videoya abone oluyorsunuz. Abone olmayanı da abone olmayan da Türk değildir kardeşim. Ee, istediğiniz bir şey varsa bakın bu arada çarpmadan geçtim. Çarpmadan geçtiysem abone olacaksınız arkadaşlar. Tabii zorlamak yok isterseniz. Tabii sıkıcı olabiliyor videolarımız bazen. İnsanlık hali. Arada konuşmamam lazım. Çok konuşunca çok susuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar üç yüz yirmi iki kilometre kaldı. yüz kilometreden az daha fazla. yüz kilometreden biraz fazla geldik. Güzel bu arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Ee, oynamam istediğiniz oyunları yazın yorumlara. Ben istediğiniz oyunu oynayacağım. Ve hoşça kalın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şu an abonemiz olmasa bile çok seveceğim sizi. Mesela şu benzin istasyonunda dur. Arkadaşlar bir uyarım var. Her zaman emniyet kemerinizi takın. Ve size tırımın dışını da göstereyim. Daha tırı yeni aldığım için modifiye yapamadım. Hoşça kalın. Bye bye amigos.